Bugün burada bu defterimi tanıtacağım. Önce şöyle içi, bu tarafı. Ee, ben tabii ki böyle yapamam çünkü o zaman siz görmezsiniz. Hepsini türüne göre sıralıyorum. Bazı enerji kartlarını da böyle karışık koydum. Onların çünkü bir düzen bulamadım. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Diğer videolarda da bu masadaki her şeyi ve belki daha fazlasını tanıtacağım. <clears throat> Ee, Bay bay.